Merhaba arkadaşlar, sizlerle Enes Baba'nın videosunu izliyoruz.
Ha, çıktı.
Maviş'te komik anlar.
Adını bir olmuş ya.
Meves!
Arkadaşlar ablam yanımda ve yanımda Egemen var.
Meves gel buraya. Meves!
Bakın arkadaşlar.
Meves'im. Meves. Kaçma. Oğlum eskiden ne güzel geliyordun, benim belimi kırdırttın. Meves. Meves. Meves nerede? Meves. Meves kaçıyor. Ayağım.
Evet, ayağım.
Hızlı ve mevesli mi oynuyoruz? Lan burada sinek, sivrisinek gibi ezerim lan seni. Sivrisinek.
<laughs>
Bu videolar kısa oluyor arkadaşlar. 3 dakika tamamlayacağım, bitireceğim.
Arkadaşlar biraz şey. Arkadaşlar biraz şey.
Ne?
Evet be. Gel kafanı.
Komik.
Gel. Lan telefonu ısırıyor. Isırma. Gel lan buraya. Gel.
Çok saçma.
Gel.
Evet biraz saçma.
Neyse arkadaşlar.
Biraz mı?
Bu videoluktan bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.
Evet. Bir de bunu izleyelim.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber turnuva yapıyoruz. Evet, kulüp turnuvamız.
Bu benim abicim. Bu benim.
10 kişi olunca turnuva yapacaktık. Kulübe söz vermiştik.
Abi beni videoya çekmiş.
Şimdi turnuvaya başladık.
Ben bunu turnuvada yeneceğim bak.
Abi
Şimdi turnuvaya başladık. Evet.
Eren Pro benim.
Kazanan başkan
Abi bir şey
Bak şu
yardımcısı.
söyleyeceğim.
kolet benim, şu kolet benim.
Neden? Hemen. Botları kapatmayı unutmuşsun.
Abi beni videoya çekmiş ya.
Mük mantık.
Beni videoya çekmiş Eren Pro benim.
Evet, bu sayılmıyor.
Abi bir kere senin katılırsan.
Ama turnuva yapıyorduk. Bir kişiyi hatta kulüpten attık.
Bak.
Evet. Bir daha gelemez artık. Şimdi ben bu arada yan hesabımdayım. Gerçek hesabımda değilim.
Arkadaşlar turnuvada ben onu yenmiştim.
Hadi be, öldü.
Colette'le arkadaşlar yenilmesini çekiyor.
Turnuva yapıyoruz. Evet, gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar izleyin.
İşte PKYT. İstediğiniz gibi.
İzleyin arkadaşlar.
Dolaş.
Şimdi onu yeneceğim.
Şimdi hava.
Lütfen susar mısın Egemen?
Like atın. En önemlisi abone de olun.
Bak Eren Pro öldürdü onu.
15'te diş attık. 20'de Meves'le komik anlara devam.
Ya beni çekmiş ya videosunda.
Yani montajcımıza ellerine sağlık.
Artiste bak.
Alp.
Arkadaşlar şu anda adamı yeneceğim şu anda.
Evet şimdi.
Ben de geleceğim şimdi.
Eren Pro bye bye.
Lan geber lan.
Bakın ben oradayım Eren Pro olarak. Ama onlar bizi yeniyordu değil mi? Sayılmıyor.
Evet, sayılmıyor bu.
Neredesin?
Ondan önce şey yaptık.
Ya yine ana geliyorsun.
Turnuvada.
Neyse.
Hayır.
Yeniyorlar. Yeniyorlar abicim.
Yani Eymen hakem.
<laughs> Enes Baba'yı öldürdüm arkadaşlar.
Eymen yani deyin. Onlar iki kişi, sen bir kişisin demeyin.
Nasıl bir de beni öldürdü.
Ben onları zaten iki kişi olmuşum. Hakem o.
Yenildim.
Evet arkadaşlar, şu anda
Lan ondan benden önce davrandı.
Ne arkadaşı?
ben Eren Pro'yum.
Hadi. Okey.
Ne arkadaşı?
Bu maç bitmeyecek gibi lan.
Videoyu durdurduk ya.
Bence siz yenilmeyin ya. Bırakın bu maçı.
Tövbe yarabbim.
Çekiliyor video.
Evet.
Ya durdur şu videoyu artık.
Evet arkadaşlar, şu anda. Evet arkadaşlar, videomuz
Canınız istedi.
Amma da
Konuşuluyor.
Evet.
konuştun ha. Evet lan, siz susun.
Tamam, sakin ol birazcık.
Arkadaşlar abone olun.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Demiş miydim? Evet demiştim.
Görüşürüz ve bay bay. Az daha unutuyordum lan, kanalıma abone olun. Evet olun.
Ne oluyor?
Yoksa sizi döverim. Olun.
Bir dakika kulübe.